Arkadaşlar merhabalar. TikTok'tan nasıl reklam verildiğini bugün size bahsedeceğim. TikTok'tan iki şekilde reklam verilebilir. İlk olarak mobil uygulama üzerinden, diğer türlü e, TikTok Business Center üzerinden verilir. Mobil uygulama üzerinden reklam verirken e, ilk olarak hedef kitlemizi seçeriz. Daha sonrasında yaş, cinsiyet, konum ve sektör seçebiliriz. İlgi alanlarımızı seçip ödeme bilgilerini girdikten sonra reklam verebiliriz. Herkes kendi e, hedef kitlesi, yaş grubu ve demografisine göre reklamını seçip verebilir arkadaşlar. Business Center üzerinden ise e, eğer ki bir işletmeyseniz kayıt yapmanız gerekmektedir arkadaşlar. Kayıt yaptıktan sonra Business Center üzerinden e, P C'niz varsa P C üzerinden daha kolay verebilirsiniz. E, kampanya bölümüne girerek dil seçeneğinden Türkçeyi seçebilirsiniz. E, panel normalde İngilizce olarak kullanılıyor. Dil bölümünden e, Türkçeyi seçtikten sonra kampanya bölümünden e, reklam vereceğiniz modele göre e, tanınma, e, trafik, uygulama yükleme, e, video görüntüleme, potansiyel müşteri bulma e, gibi, dönüşüm gibi trafik özelliklerinden birini seçerek hedef kitlenizi belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Demografi, yaş, cinsiyet, konum, ilgi alanları, dil e, ve benzeri diğer bilgileri de girdikten sonra e, TikTok Business Center'da reklam şablonlarından otomatik olarak bir reklam şablonu seçerek orada kendi vereceğiniz reklam türüne göre reklamınızı ayarlayabilirsiniz. Reklamınızı ayarladıktan sonra kalan tüm bilgileri de girerek reklamınızı ön izlemesini yapabilir ve reklam için e, reklam onayını gönderebilirsiniz. Reklamınız incelendikten sonra herhangi bir sıkıntı yoksa bir gün sonra yayında olacaktır. Ee, sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.